Biz dünyaya gelirken sadece bir beden seçmeyiz. Aslında bir öğretmen seçeriz. Ruh, tekamül yolculuğunda hangi derslere ihtiyaç duyduğunu bilir ve o dersleri en iyi öğretecek bedeni yanına alır. Bu yüzden bedenin bir tesadüf değil, ruhla yapılmış bir anlaşmadır. Beden, düşünceyi duyguya, duyguyu gerçeğe çeviren bir makine gibidir. Korktuğunda miden sıkışır, sevindiğinde göğsün genişler. Bir gerginlik, bir nefes değişimi, hepsi aynı şeyi söyler. Burada bir şey var. Ve beden, ruhun sakladığı sırların da bir haritasıdır. Sadece bugünün değil, geçmişte söyleyemediklerinin, içine attıklarının, kendine yük ettiklerinin izlerini taşır. Bazen duruşunda, bazen nefesinde, bazen kaslarının arasında gizlenir. Her ağrı, her tıkanıklık sana sessizce şunu fısıldar: Burada tamamlanmamış bir hikaye var. Buraya bak. Ruh sınırsızdır ama beden sınırlıdır. Ve bu sınırlılık sana aslında en değerli dersi. Kendini korumayı, hayır demeyi ve enerjini sahiplenmeyi öğretir. Bedenin en kutsal görevi şudur: Ruhunun ışığını dünyaya indirmek. Gülüşünde, bakışında, dokunuşunda, her hareketinde ruhunun bir parçası maddeye dönüşür. Beden, ruhun ışığını görünür yapan, yaşayan bir sanat eseridir. Sen bu sanat eserine iyi bakıyor musun?